Hiç bitmesin bu doğum günü. Allah'ım. Asırlar sürsün istiyorum. Çok teşekkür ederim ya. 5 gündür teşekkür etmekten.
Buyurun.
Burada da var. Ha, ya da
Bunlar sönmeden üfleyin Afra Hanım.
Ha. Teşekkürler, teşekkürler, çok teşekkürler. Bu nasıl bir pasta kocaman
Şok oldum bu arada ya. Yine bir şey yanlış yaptım da sandım.
Bir şey diyeceğim. Peki canım.
Karşı yapsana. Ben şu çantamı alayım şuraya.
Benim yakınımı da. İyi ki doğdun Afra. İyi ki doğdun. Ya bir haftadır doğum günü.
Ben deyim gülümse Muko.
Herkes çok mutlu. Herkes doğduğum için çok mutlu. İyi ki doğdun Afra. İyi ki doğdun Afra.
Pasta yiyin.
Aa, hadi pasta yiyin.